Bu meditasyonda cennete gidip oradaki huzuru yaşayacağız. Cenneti hak edip etmeyeceğimizi Allah bilir. Ancak Kuran ayetleri cenneti hak etme yolunda bize rehberlik etmektedir. Meditasyon sırasında verilen ayetler tüm Kuran ayetlerini kapsamamaktadır. Cenneti hak etmek için tüm ayetlerin anlaşılması ve yaşamımıza uygulanması gerekir. Bu meditasyonu Kur'an'ın derinliklerini keşfetmeye adım atmak için önemli bir başlangıç olarak düşünün. Öncelikle sessiz bir ortamda rahat edeceğiniz bir pozisyon alın. Gözlerinizi kapatın. Bulunduğunuz yerle bir bütün olduğunuzu hissedin. Zihninizi sakinleştirin. Sadece bu anı yaşayın. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Meleklerin selam size, yaptıklarınıza karşılık girin cennete dediğini ve mutluluk içinde ruhunuzu teslim ettiğinizi hayal edin. Siz dosdoğru yaşam sürdüğünüz için yaptıklarınızın karşılığını aldığınız yerdesiniz ve cennetin kapısından girmek üzeresiniz. Geride sizi seven ve çok iyi bir insandı diye anacak insanlar bıraktınız. Şimdi cennetin kapısı size açılıyor ve içeri adım atıyorsunuz. Cennetin nimetlerinin ve güzelliklerinin sizi karşıladığını hissedin. Kendinizi cennette dolaşırken hayal edin.
Yeşilliklerin arasında akan nehirlerin sesini duyun. Tahtlarına kurulmuş insanlar size gülümsüyor ve selam veriyorlar. Siz de selam vererek ilerliyor ve kendi tahtınıza oturuyorsunuz. Dünyadayken yaptığınız çabaların karşılığını aldığınız yerde, cennette, tahtınızda oturuyorsunuz. Üzerinizde ipekten yeşil bir elbise var. Sizin gibi cennette konaklayan herkes sevinç ve mutluluk içinde. Hiçbir yorgunluğun, bıkkınlığın dokunmadığı bir yerdesiniz. Nefsinizin arzuladığı tüm nimetlere sahipsiniz. Ne çok sıcak ne de şiddetli soğuk var burada. Canınızın çektiği meyvelere ve etlere sahipsiniz. Olgunlaşmış meyveler elinizin altında kolayca erişip alabiliyorsunuz. Hemen yanınızdaki meyvelerden yiyorsunuz ve dünyadaki tatlara benzer olduklarını fark ediyorsunuz. En sevdiğiniz tatların keyfini yaşarken etrafı seyredin. Tertemiz su ırmakları, taptaze süt ırmakları, içenlere lezzet veren ve sarhoş etmeyen şarap ırmakları, süzme bal ırmaklarını görüyorsunuz. Burada anlamsız hiçbir söz işitmiyorsunuz. Rahat edeceğiniz her şeye sahipsiniz. İçsel huzurunuzla birlikte kendinizi sonsuz bir mutluluk ve saadet içinde hayal edin.
Bu huzur dolu anın tadını çıkarın ve bu hissi zihninizde, bedeninizde yoğunlaştırın. Cennetteki tahtınızda otururken, dünyada yaşarken yaptığınız şeyleri düşünerek aklınıza gelenleri kendi kendinize içinizden geçirmeye başlıyorsunuz. Allah'tan korkup ona karşı gelmekten sakındım ve dosdoğru yolda oldum. Allah'a ibadet ettim. Ayakta, otururken, yan yatarken Allah'ı andım, göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşündüm. Ayetleri yalanlamadım. İyilikler yaptım, kötülükler yapmadım. Bana rızık olarak verilen şeylerden Allah yolunda harcadım. Harcamalarımın ardından başa kalkma ve gönül incitici bir harekette bulunmadım. Özümde, sözümde, davranışlarımda yanlış yapmamaya özen gösterdim. Haram yemedim. Yalan söylemedim. Ölçüyü her zaman tam yaptım. İhtiyacımdan arta kalanını muhtaçlara verdim. Yeryüzünde böbürlenerek yürümedim. Tevazu ve vakarla yürüdüm. Cahiller bana laf attığı zaman selam deyip geçtim. Adaletli oldum. Şeytanın içki ve kumar yoluyla beni Allah'ı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymasına izin vermedim. Günahlarım için bağışlanma dileyip tövbe ettim ve tövbe ettiğim günahları işlemedim. Şeytanın adımlarına, vesveselerine uymadım. Verdiğim sözleri tuttum. İnsanlara gösteriş yapmak için harcamalarda bulunmadım.
Yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara yardım ettim. Gözlerimi haramdan sakındım ve ırzımı korudum. Faiz yemedim. Başkalarının mallarını batıl yollarla ele geçirmeye çalışmadım. Ağzımla değil, kalbimle iman ettim. Allah'a güvendim ve sabırlı oldum. İffetlerinden dolayı dilenmeyen, insanlardan arsızca bir şey istemeyen ve onları yüzlerinden tanıdığım kişilere sadaka verdim. Sadece dünya hayatı için çaba göstermedim. Dünya hayatı beni aldatmadı. İnsanlarla alay etmedim ve kötü lakaplarla çağırmadım. Zina yapmadım. Allah'a şükrettim. Başıma bir musibet gelince biz her şeyimizle Allah'a aidiz ve O'na döneceğiz dedim. Helal ve temiz şeyler yedim. Oruç tutamadığımda yoksul doyurdum. Anneme, babama ve yakın akrabalarıma meşru bir tarzda vasiyette bulundum. İmanlı eşle evlendim. Güzel söz söyledim, bağışladım. Cimrilik yapmadım. Bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcadım. Tüm bunlar hatırladığınız salih ameller. Şimdi salih ameller işlemenin sonucu olarak burada cennette olmanın eşsizliğini içselleştirin. İstediğiniz her şey size sunulmuş durumda. Ruhunuz huzur içinde ve bedeniniz tamamen gevşemiş durumda. Burada herhangi bir korkunuz yok, endişeniz yok, stresiniz yok.
Sadece huzur, mutluluk ve güven var. Yaptıklarınıza karşılık cennette yaşadığınız huzuru derinlemesine hissedin. Şimdi şu ana gelin. Kur'an'daki tüm ayetleri içselleştirmek için harekete geçin.